Arkadaşlar selamünaleyküm. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Asgari ücrete yapılan ara zammın ardından devlet memurları, sözleşmeliler ve memur emeklileri de dört Temmuz'da açıklanacak Haziran ayı enflasyon rakamlarına odaklandı. Türkiye İstatistik Kurumu, Haziran ayı enflasyon verilerini dört Temmuz Pazartesi günü saat onda açıklayacak. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerine göre, Ocak-Mayıs döneminde tüketici fiyatlarında yüzde otuz beş virgül altmış dört artış oldu. Böylece beş aylık dönemde maaşlara yapılan yüzde yedi buçukluk zam oranı aşıldı. Devlet memurları Haziran ayı tüfe oranı kapsamında enflasyon farkı alacak. S S K ve Bağkur emeklileri de maaşlarını bu yılın ilk altı aylık enflasyonu oranında zamlı alacak. Toplu sözleşme gereği enflasyon farkı altı aylık dönemler halinde hesaplanıyor. Pazartesi günü açıklanacak Haziran ayı enflasyonu ile ilk altı aylık enflasyon farkı, çalışanların maaş artışlarında belirleyici olacak. İşte Haziran ayı enflasyon beklentileri. A A Finans Enflasyon Beklenti Anketi'ne katılan ekonomistler, Haziran ayında yıllık enflasyonun yüzde yetmiş yedi virgül yetmiş beşe çıkmasını bekliyor. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre Haziran ayı enflasyon beklentisi yüzde üç virgül yetmiş yedi olarak açıklanırken, aynı dönem için A A Finans anketine katılan ekonomistler yüzde dört virgül kırk dört tahmininde bulundu. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.